Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda güzel bir eşya tanıtım videosu yapacağız. Eşya dediğimizde klasik eşya. Kıyafetlerimiz, zırhlarımız vesaire çok güçleniyor. Onları bir deneyelim, ben ne dersiniz? Şöyle ilk şöyle maviden başlayalım. Sandığımızı açalım, şöyle şunları alalım. Bunlar ise hayatta kalma modunda yine yapabiliyoruz. Madenlerden vesaire bunlar çıkıyor. Dönüştürüyoruz, birleştiriyoruz. Bir şekilde çıkıyor yani ortaya. Yani hayatta kalma modunda bile bunları yapabiliriz arkadaşlar. Ne yapalım, bir zırhımızı giyelim bir biz. Bunları da şöyle başlangıcı alalım. Şuradan şöyle ne yapalım? Hemen şöyle hayatta kalma moduna geçelim. Game mode S. Şu an hayatta kalma modundayız. Zırhımız gördüğünüz üzere full güçlü. Ne yapalım bir şuradan şöyle nasıl güzel hızlı mı? Bak gördüğünüz üzere hemen madende çıktı. İşte bu madenleri birleştireceğiz ya da birleştirmeyeceğiz. Elmas gibi çıkacak, demir gibi çıkacak. Farklı şekilde. Baltayla niye deniyoruz biz usta? Gayet iyi değil mi? Çok hızlı yok etti ya. Çapayla bir bakalım. Çapa zaten klasik her çapa yapar ya. Tahta çapa koy, ne olacak? Gayet güzel. Şu eşyalarımızı alalım bari. Bize bir kobay lazım ya. Ne yapalım? Oo, kobay dedik, kobay çıktı karşımıza. Bir. Bakayım kaç vuruşa gideceksin. İki vuruşa tahtalık ya. Gördüğünüz üzere zırhlarımız böyle. Hemen şöyle diğer zırhımıza bakalım bir biz. Hatta bir dakika. Şöyle şuradan tekrar D C yaratıcı modumuza geçelim. Envanterimize biz ne alalım biliyor musunuz? Şöyle şuradan kobay canlımız olsun ha. Şöyle inek gelsin. İnek bizim kobayımız olsun. İnek ve koyun. Kobayımızsınız artık maalesef. Şunları şöyle bir koyalım bakalım. İneklerimiz de bu arada güncellemeden sonra çok güzel oldu ya. Bütün inekler böyle değil ya. Sık, sıklıkla bundan çıksa daha iyi yani. Çok iyi değil mi? Gayet güzel. Güncelleme sağ olsun, güzel yenilikler getirdi. Bir şunları biz öldürelim ya. Gördüğünüz gibi zırhımız böyle. Hemen şöyle şuradan ne yapalım? Şunları atalım gitsin.
Zırhımızı çıkarmadık hemen. Zırhımızı da bir çıkaralım. Zırhımızı da şöyle şuraya atalım. Hangi zırhımızı denesek biz acaba? Sürüyle zırhımız var gördüğünüz üzere. Bunların hepsini tek tek deneme, denemeye kalksak aşırı uzun sürer. Şöyle şu parlayan güzel duruyor. Şu parlayanı bir giyelim biz ya. Parlayan zırhımız da gayet güzel. Karakterimiz de bir başka durdu sanki ya. Ne dersiniz? Çok güzel durmadı mı? Yüzünü vesaire komple kapatıyor hemen hemen. Klasik ağzımız ve de gözlerimiz açık sadece. Şöyle kılıcımız gelsin şöyle şuraya. Kazmamız, baltamız. Aslında çapayı boş yere alıyoruz ya. Bundan sonra çapayı almayalım en iyisi. Bundan ne yapalım? Bu güçlü değilmiş. O ilk mavili kadar güçlü değilmiş. Her biri farklı. Pembe bile var ya. Daha ne olsun. Şuradan ne yapalım? Nasıl iki vuruş öldürürsün lan bunları? Nasıl? Şunları envanterimizde şurada kalsın da elimizde gözükmesin ya, kalabalık. Hemen ne yapalım? Bir tane de koyuna vuralım daha yazıktır. Koyun da eşyaları şurada dursun. Elimizde görünmesin. Şerefsizler. Gördüğünüz üzere çok iyi değil mi ya? Zırhımız şahsen çok güzel. Hemen şöyle Gamma Game Mode'a geçelim biz bir. Game Mode S Survival. Şunlar şöyle şurada kalsın. Gördüğünüz üzere bu zırhımızı da denedik. Parlayan zırhımız. Şunu hemen atalım gitsin ya. Envanterden hemen şöyle şunları çıkaralım. Şuradan ne yapalım? Hangi zırhımızı seçsek acaba? Şunları da çıkaralım, atalım gitsin şöyle şuraya. Hangi zırhımızı? Oyundaki klasik zırhlarımız gördüğünüz üzere burada. Hemen şöyle üç, altı, dört. Şöyle toplam desek yedi tane yedi diyorum ya. Tam yedi zırhımız var. Ben de yedi saymayı unuttuk usta. Kim saldırıyor lan bize? Üstümüzde zırh yok, hemen zombi geldi ya. Lüzumsuz görüyor musun? Kılıcı ver hemen. Kılıcı alırız ancak bu da ölür ya. Lüzumsuz. Neyse madem şu kılıcımızı aldık. Bari şu zırhımızı da giyelim bakalım bizde nasıl duracak. Gayet güzel durdu ya gördüğünüz üzere. Çok iyi değil mi ya? Hayatta kalmada zırhımız full artı full. Çok iyi.
Hemen şöyle şunu ne yapalım. Bana bir kobay verin hemen. O koymadan kobayımız karşımıza çıktı. Bu da iki vuruşa. Yani çok da güçlü değiller yani. Ama güçlü olanlar aralarında mesela o maviyi aldığımız ilk o çok güçlü düşersen. Hemen şöyle ne yapalım? Şu iki zırhımızı da yerine koyalım biz. Başka zırhlara bakalım biz ya. Bunları envanterden kaldıralım. Hemen şuradan yukarıdaki zırhlarımızı da görüyorsunuz değil mi? Yukarıdaki zırhlarımızı şunu alalım. Mesela şu siyah güzel duruyor ya. Siyah zırhımız ve kılıcımız gelsin bize usta. Şunları giyelim. Hemen şöyle bakalım nasıl durdu. Çok iyi durmadım ya. Tam da yakıştı sakalımıza. Kılıcımızla da bir deneyelim. Yürü lan. Gel lan buraya. İki vuruş lan gel, dayak yiyoruz usta. Lan sen bize yaklaşmadan nasıl vuruyorsun? Öl şimdi. Oh canım da değilsin. Hemen şöyle ne yapalım? Şöyle şunu saat gündüz yapalım en iyisi. Gece modunda kötü duruyor ya. Gece. Şu zırhımızı da çıkaralım biz en iyisi. Farklı şöyle. Tekrardan biz G modumuza geçelim bize. Ne dersiniz? Hemen şöyle şuradan. Game mode C. Yani yapamadık. Game mode C. Ha sonunda. Hemen şöyle şunları bir biz atalım. Şunları da atalım, envanterimizde durmasın. Boş yere. Şöyle yukarıdan bakalım bir abi biz. Şöyle gördüğünüz üzere kaç zırhımız var? iki, dört, altı, sekiz, on. Şöyle şuradan yirmi desek. Şuradan da bir, iki, üç, dört. on sekiz tane zırhımız var. yirmi sekiz tane zırhımız var şu an. yirmi sekiz bizimkileri saymazsak. Hemen şöyle ne yapalım? Hangi zırhımızı alalım? O videonun başlığına gördüğünüz zırhımızı biz giyelim ha. Giymezsek ayıp olur sanki. Hemen şöyle zırhımızı biz bir giyelim ha. Çok iyi değil mi zırhımız? Hemen şöyle üçüncü şahıs alalım. Çok iyi durmuyor mu zırhımız ya? Gerçekten çok güzel. Bu zırhlarımız şahsen normal zırhlara göre daha da kıyasla güçlü böyle bunlar. Yani ne yapalım şöyle şuradan. Bir şey biz dövelim biz ya. Tahtalı köy anında tek. Koyunumuza da tek atalım. Lan dur, yanlış vurduk. Ha, şimdi doğru vurduk. Ne yapalım şöyle şuradan. Yukarıda o şu zırhımız da güzel duruyor ya. Şu zırhımızı versen usta sen bize.
Hemen şöyle zırhımız da gayet güzel duruyor. Şunu atalım bir. Şunları giyelim hemen. Şurada şöyle gelsin şöyle şuraya. Bu zırhımız çok güzel duruyor ya. Gerçekten güzel durmuyor mu ya? Üstümüze de çok iyi oldu. Şu kuş da yukarıda uçuyor uçuyor. En sonunda seni öldüreceğiz. Öl lan. Uçuş nereye kadar? O bir öldürdük, iki tane çıktı şimdi. Başımıza kuşlar belli olacak ha. Buna iki vuruş ha. Ama bir de şu kırmızıyı deneyelim biz ya. Hemen şöyle kırmızıyı deneyelim. Kırmızı da güzel duruyor ya. Normal zırhlara kıyasla daha da güçlü. Ama biz ne yapalım bir? Bunun bir kazmasını alalım biz. Kazması bize lazım. Şuradan bir game moda geçelim. Ya Game mode S. Hemen survival modumuza geçtik. Şuradan gelelim bakalım bir biz. Şunlara bakalım nasıl kıracağız. Gayet güzel kırıyoruz. Bu kum bu arada top elimize de gerek yok, neyse. Gayet güzel. Gördüğünüz üzere madenlerde karışık karışık. Hepsi farklı birbirinden maden çıkacak. Yani bu madeni kazmaya kalksak ne kadar büyük maden veya bir mağara keşfedersek o kadar karlı oluruz ha. Hemen şöyle ne yapalım biz? Başka şöyle güzel duran, dikkatimizi çeken üst taraflarda şu beyazlığı giyeriz bir de. Bir de şunu giyelim. Sürekli game moda gir çık gir çık nereye kadar ya, şunları atalım. Siz gelin bakayım. Bunları da bir atalım biz. Hemen şöyle şuradan gelin bakalım usta. Hemen şunları bir giyelim bir. Hemen giydik. Şunları da bırakalım. Ne yapalım biz, bir gidelim hemen şuraya bir tane koyunumuzu. Yavru koyduk lan koyunumuzu. Ha, yavruyu öldürmeyelim yazık. Gördüğünüz üzere tek attık. Bu nasıl, ne kadar güçlü acaba? Bu da gayet güçlü gördüğünüz üzere. Dur şu küreği. Küreği yine elimize. Bir dahakini alacağız elim küreği elimize ya. Her halükarda bir gün alacağız küreğimizi. Çok iyi değil mi ya? Gayet güzel. Bu arada her zaman olduğu gibi modun indirme linki yorumlar kısmında olacak arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle sürüyle mod gelecek size. Şu baltayı da hiç denemedik. Bir tane balta deneyelim şöyle şuradan. Gayet hızlı kırıyor. Çok hızlı kırıyor hem de.
Hemen şöyle ne yapalım? Şunları bırakalım elimizden. Son bir tane zırhımızı giyelim, videoyu bitirelim. Videomuz çok uzun olur eğer bütün zırhları böyle denemeye kalkarsak aşırı uzun sürer. Hangisi gelsin demiştik. Şu ejder olan demiştik değil mi biz? Ejder olan bunu denedik gerçi. Sandığa baktığımıza göre. Ejder olan değil de şöyle yukarıda. Hı, şu yukarıda demire bakalım bir de. Aynen bu demire bakalım ya. Bu da son zırhımız olsun. Hemen şöyle şunları biz bir giyelim. Zırhımız full artı full koruyor bizi. Daha ne yapsın be? Daha ne yapsın bu oyunda zırh bize ne yapabilir? Ha şöyle ne yapalım? Biraz şöyle son kez şöyle bir deneyelim. Toprağımızın içinden geçelim. Çok iyi değil mi ya? Burada taşımızın içinden geçelim. Şunu toprağı bir şunu kaldıralım bir ya, bu ne? Heh. Hemen şöyle şunları kasalım. Çok iyi değil mi ya? Şöyle gidelim bir de hemen ne yapalım? Şunu bir kıralım da şuradan çıkalım. Gidelim şöyle şuradan baltamızı biz bir deneyelim. Baltamızı hemen nerede deneyelim? Şunu da deneyelim. Gayet hızlı gördüğünüz üzere. Çok hızlı ya. Hakkını vermek lazım, güzel. Ne yapalım bir de şöyle şuradan şu zombimizi bir öldürelim bize. Suyun dibinde lüzumsuz. Gel buraya ya. Öl. Tahtalı köye git, bir de şunlara bakalım bir. Son kez rahmetlilerimiz. Şahsen görünüşleri güzel, lakin gücü bunun o kadar güzel değilmiş. Ama hiç yoktan iyidir. O kaçtı kaçtı. Gel gel şunu öldürelim de ondan sonra videoyu bitirelim. Gel buraya. Hı, tamamdır. Hemen yağmurumuz da geldi gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şuradan gördüğünüzde bütün zırhlarımızı görüyorsunuz. Sürüyle zırhımız var arkadaşlar. Bu zırhları hayatta kalmada yapabilirsiniz. Yani hayatta kalmada gibi yedi zırhımız olmak zorunda değil. yediden başka zırhlarımız da olur yani. Yeter ki isteyelim. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Modun indirme linki her zaman olduğu gibi yorumlar kısmında olacak. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir abone ol butonuna da basın be. Ne olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere.